Deployment Workbench ekranındaki Deployment Shares seçeneği üzerinde sağ tıklayın. Kısa yol menüsündeki New Deployment Share bağlantısını tıklayın. New Deployment Share Wizard iletişim penceresi görüntülenecektir. Gerekli dosyaların saklanacağı Deployment Share klasörü varsayılan olarak belirtilecektir. Değiştirmek istemiyorsanız Next'i tıklayın. Ağ üzerinde görüntülenecek olan paylaşım adı varsayılan olarak belirtilmektedir. Next'i tıklayın. Bu adımda dilerseniz paylaşım için bir açıklama metni girebilirsiniz. Next'i tıklayın. Yapılan kurulumun bir imajının alınmasını istiyorsanız, burada değişiklik yapmadan Next'i tıklayın. Allow Admin Password adımı kurulum yapılacak bilgisayarda yönetici parolasının belirlenmesi için gerekli seçeneği içerir. Varsayılan olarak etkisizdir. Next'i tıklayın. Allow Product Key adımında kurulum sırasında seri numarası sorulmasını istiyorsanız buradaki seçeneği etkinleştirebilirsiniz. Next düğmesini tıklayın. Yaptığınız tüm seçimleri görüntüleyen Summary adımını geçmek için Next'i tıklayın. İşlem başlatılacak ve ilerleme Progress adımında görüntülenecektir. İşlem tamamlandığında Finish düğmesini tıklayın. Artık kurulum dosyalarını eklemeye başlayabilirsiniz. Bunun için Deployment Share bağlantısını ve alt seçeneğini genişletin. İşletim sistemi dosyalarını eklemek için Operating Systems üzerinde sağ tıklayın. Ardından kısa yol menüsündeki Import Operating System bağlantısını tıklayın. İşletim sisteminin CD veya DVD kurulum setindeki tüm dosyaları almak için Full Set of Source Files seçeneğini etkin bırakarak Next'i tıklayın. Source adımında dosyaların alınacağı sürücüyü veya klasörü seçebilirsiniz. Seçmek için Browse düğmesini tıklayın. Dosyaların alınacağı konumu seçtikten sonra OK ve ardından Next düğmesini tıklayın. Destination adımında kurulum dosyalarının yerleştirileceği klasör adını belirleyebilirsiniz. Next'i tıklayın.
Summary adımında yaptığınız seçimlerin özeti görüntülenir. Next'i tıklayın. Bu adımda kopyalama işlemi gerçekleştirilecek ve sonuç özeti Confirmation adımında ekranda görüntülenecektir. İşlem bitiminde Finish düğmesini tıklayın. Ekranın sağ yanındaki bölmede kurulum seti kopyalanan işletim sistemleri görüntülenir. Out of Box Drivers seçeneği ile farklı konfigürasyonlar için gerekli donanım sürücülerini yükleyebilirsiniz. Bunun için seçenek üzerinde sağ tıkladıktan sonra Import Drivers bağlantısını tıklayın. Bu adımda donanım sürücü dosyalarının alınacağı konumu seçebilirsiniz. Bunun için önce Browse düğmesini tıklayın. Donanım sürücülerini eklediğiniz klasörü seçtikten sonra OK düğmesini tıklayın. İki kez Next'i ve son olarak Finish düğmesini tıklayarak işlemi tamamlayabilirsiniz. Bunların sonrasında kurulum için gerekli görev kaydını oluşturabilirsiniz. Task Sequences seçeneği üzerinde sağ tıkladıktan sonra New Task Sequence bağlantısını tıklayın. Görev için bir ID ve ad girdikten sonra Next'i tıklayın. Template adımında Standard Client Task Sequences seçimini ve Next'i tıklayın. Select OS adımında hazırlamış olduğunuz kurulum setinin içerdiği işletim sistemini seçebilirsiniz. Seçimi yaptıktan sonra Next'i tıklayın. Bu adımda kurulum için seri numarası girişi yapabilir veya bunu daha sonra yapmak için seçeneği varsayılan değerde bırakarak devam edebilirsiniz. Next'i tıklayın. OS Settings adımında kullanıcı ve Organization adı veya Internet Explorer giriş sayfası gibi değerleri belirleyebilirsiniz. Daha sonra Next'i tıklayın. Dilerseniz kurulum yapılacak tüm bilgisayarlar için yönetici parolasını Admin Password adımında belirleyebilirsiniz. Uygun bir parola girdikten sonra Next'i tıklayın. Bu adımda yaptığınız seçimlerin bir özetini görebilirsiniz. Next'i ve ardından Finish'i tıklayarak işlemi tamamlayabilirsiniz.
Şimdi yaptığınız tüm değişikliklere göre kurulum setini oluşturmak için MDT Deployment Share bağlantısını tıklayın. Ardından sağ yandaki Actions sütunundaki Update Deployment Share bağlantısını tıklayın. İki kez Next'i tıkladığınızda işlem başlatılacak ve kurulum seti güncellenecektir. İşlem sonunda Finish'i tıklayın. Hazırlanan kurulum setini kontrol edebilirsiniz. Bunun için Computer ekranında ilgili sürücüyü çift tıklayın. Buradaki Deployment Share klasörü setin dosya ve klasörlerini içerir. Boot klasöründe kurulum öncesinde bilgisayarları başlatabileceğiniz sistem dosyalarının imajı bulunur. Bu imaj dosyalarını CD veya DVD'ye yazdırarak işletim sistemi barındırmayan bilgisayarlarda kurulumu başlatmak için kullanabilirsiniz.